Ve yayınımıza başlayacağız. Şu anda YouTube kanalımızda yayınımızın başlamış olması gerekiyor. Şuradan YouTube kanalımıza, ana sayfamıza döndüğümüzde yayın gözükmüyor, bir tuhaflık var. Evet, burada canlı yayınımız gözüküyor ve şu anda canlı yayındayız. Evet, YouTube'da canlı yayınımız sayfayı yenilediğimizde gözüküyor. Şurada canlı yayındayız. Evet, canlı yayınımızın sesini kıstım. Sesimiz kısık ki aynı sistemden iki ayrı ses gelerek yankı yapmasın. Sunumumuza geçerek yayınımızı yapıyoruz. Burada önemli olan ekrandaki durumun yayına doğrudan geçeceğinin bilincinde olmamız. Bu eğitim videosunu burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Yayını sonlandırmak için de yine aynı şekilde OBS programında yayını durdur dediğimizde yayınımız duruyor. Evet, canlı yayını dur.